Galatasaray'dan nokta atışı transfer. Cimbom devre arasında Sacha Boey'in rekor bir bonservis bedeliyle Bayern Münih'e gönderdikten sonra sağ bek pozisyonu için yeni bir isim arayışına girmişti. Sarı Kırmızılar bu arayışlarının sonucunda genç bir yetenek olan Marcus Karlsson'u gündemine aldı. Aurier ile devam etmeyecek olan Galatasaray sağ bek pozisyonunu güçlendirmek için önceden adımlar atmaya başladı. Yabancı basında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılıların İsveç'te Hammarby forması giyen 20 yaşındaki Marcus Karlsson'u istediği belirtiliyor. Marcus Karlsson'un 2027 yılına kadar devam eden sözleşmesine rağmen Avrupa'nın büyük takımlarından birine gitme isteği Galatasaray'ın transfer görüşmelerinde daha güçlü bir pozisyon elde etmesini sağlıyor. Karlsson'un genç yaşına rağmen potansiyeli ve istikrarlı performansı Sarı Kırmızılıların ilgisini çekiyor. Bu sezon Hammarby formasıyla toplamda 5 maça çıkan ve 375 dakika süre alan genç yıldızın güncel piyasa değeri 1.2 milyon euro olarak belirtiliyor. Galatasaray'ın Marcus Karlsson'u kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürmesi beklenirken bu transferin gerçekleşmesiyle sağ bek hattında genç ve yetenekli bir alternatif daha kazanmış olacaklar. Barış Alper Yılmaz'ın bonservisi belli oldu. Galatasaray'ın başarılı futbolcusu Barış Alper Yılmaz bu sezonki performansıyla dikkat çekiyor. Yeni sözleşme imzalanan ve maaşında %60 iyileştirmeye gidilen Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'ın istediği bonservis bedeli de ortaya çıktı. Bu sezon Cimbom'un jokeri olan Barış, görev aldığı her bölgede sergilediği performansla göze çarpıyor. Okan Buruk'un sağ bek, sol bek, sağ açık, sol açık ve forvette görev verdiği Barış Alper Yılmaz'ın formu karşısında kayıtsız kalmayan yönetim, milli futbolcuyla yeni sözleşme imzaladı. Aktarılan habere göre Barış Alper Yılmaz'ın 10 milyon lira olan garanti ücreti 16 milyon liraya çıkarıldı. Öte yandan Galatasaray yönetimi Avrupa'dan birçok talibi olan Barış Alper Yılmaz'ın bonservisini de belirledi. Buna göre Sarı Kırmızılılar milli futbolcu için en az 20 milyon euro talep ediyor. Cimbom Barış Alper'i Keçiören Gücü'nden 2.1 milyon euro karşılığında transfer etmişti. Haberde 20 milyon euro üzerindeki tüm bedellerde Barış Alper Yılmaz ile yolların ayrılacağı vurgulandı. Bu sezon tüm kulvarlarda 46 maça çıkan Barış Alper Yılmaz 4 gol 8 asistlik skor katkısı sağladı. Transferde büyük bomba. Galatasaray'ın sezon başında Paris Saint-Germain'den bonservisini aldığı Mauro Icardi ile ilgili gündemi sarsacak bir iddia ortaya atıldı. Avrupa basını Arjantinli yıldızın transfer olmak istediği takımı duyurdu. İşte detaylar.
Sezon başında Suudi Arabistan'dan astronomik teklifler alan ancak bu teklifleri kabul etmeyen başarılı futbolcu bonservisiyle birlikte Galatasaray'a transfer olmuştu. Yönetim gösterdiği etkili performans ve yaptığı skor katkısıyla taraftarın gönlünde taht kuran başarılı Icardi'nin bonservisi için 10 milyon euro ödedi. Galatasaray ile 3 yıllık sözleşme imzalayan Mauro Icardi sarı kırmızılı formayla sezona fırtına gibi bir giriş yapsa da ilerleyen haftalarda yaşadığı sakatlıklar nedeniyle düşüşe geçmişti. Son haftalarda yeniden çıkışa geçen Arjantinli forvetle ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını daha önce de Serie A'ya dönmek istediği konuşulan Icardi ile ilgili flash bir iddiada bulundu. Tutto Mercato Web'de yer alan haberde Icardi'nin Inter'e dönmek istediği belirtildi. Haberde tecrübeli golcünün adının Juventus ve Milan'la da anıldığı kaydedildi. Öte yandan Galatasaray'ın Mauro Icardi'ye yıllık 10 milyon dolar ödemesinin oyuncunun transferinde sorun olabileceği aktarıldı. Haberde ayrıca Arjantinli yıldızın Real Madrid, Barcelona ve büyük bir Premier Lig ekibinden gelecek bir transfer teklifini dikkate alacağını ancak şu an için Galatasaray'dan ayrılmasının zor olduğuna ve böyle bir ayrılığın sadece rekor bir bonservis bedeliyle gerçekleşebileceğine vurgu yapıldı. Dünya devi Aslan'ın yıldızını istiyor. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı Davinson Sanchez için Avrupa devinden transfer teklifi geldiği söyleniyor. Kolombiyalı stoper bu sezon takımın değişmez isimlerinden biri haline gelmişti. Menajeri transfer görüşmeleri için İstanbul'a geldi. İşte detaylar. Sanchez Galatasaray'a transfer olduğu ilk sezonunda gösterdiği performansla dikkat çekti. Tottenham'dan 9,5 milyon euro bonservis bedeliyle gelen 27 yaşındaki stoper Süper Lig'de 16 resmi maça çıkarak 3 gol attı. Sports Digital'ın haberine göre Davinson Sanchez'in menajeri Fernando Galatasaray yönetimiyle görüşmek üzere İstanbul'a geldi. Yıldız futbolcunun menajeri Galatasaraylı yöneticilerle buluşup transfer konusunda fikir alışverişinde bulundu. Fernando'nun İstanbul'a gelişinin sebebi olarak ise Premier Lig ekibi Manchester City'nin oyuncuya olan ilgisi gösterildi. Fernando Galatasaray yönetimiyle görüştükten sonra İngiltere'ye giderek Manchester City yetkilileriyle görüşecek. Transfermarkt verilerine göre 27 yaşındaki süper yıldızın güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro olarak gösteriliyor. İngiliz basını Galatasaray'ın bu transfere izin verebilmesi için Premier Lig ekibinin 30 milyon euro bandında bir teklif yapması gerektiğini öne sürdü. Cimbom'da sıcak gelişme. Galatasaray'da transfer gelişmeleri hız kazanıyor. İngiliz ekiplerine kiralanan Nicolo Zaniolo ve Yunus Akgün ile ilgili önemli bir durum ortaya çıktı. İşte ayrıntılar. Zaniolo Aston Villa'ya 5 milyon euroya kiralandı ve belirli bir maç sayısına ulaşırsa bonservisiyle İngiliz kulübüne katılacaktı. Galatasaray bu transferden bonuslarla birlikte 38 milyon euroluk gelir elde etmeyi hedefliyordu. Ancak İngiliz basınından gelen bilgilere göre 24 yaşındaki futbolcunun sezon sonunda Galatasaray'a geri dönmesi bekleniyor. Yunus Akgün ise 500 bin euro karşılığında Leicester City'ye kiralanmıştı ve sözleşmesinde 9 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu bulunuyordu. Ancak bu opsiyon henüz kullanılmadı.
23 yaşındaki oyuncu İngiliz ekibiyle 23 maçta forma giydi, 2 gol attı ve 2 de asist yaptı. Galatasaray'ın yerli oyuncu ihtiyacı göz önüne alındığında teknik heyetin Yunus'u takımda görmek istediği belirtiliyor. Eğer Leicester City opsiyonu kullanmazsa Yunus Akgün yaz kampında tekrar sarı kırmızılılara katılacak. Galatasaray'dan fırsat transferi. Trendyol Süper Lig'de lider konumda bulunan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Lige verilen milli arada transfer çalışmalarına odaklanan Sarı Kırmızılıların gündemine çok sürpriz bir isim geldi. Cimbom'un Avrupa kulüplerinin gözdesi olan o yıldız için devreye girdiği belirtildi. İşte gündem yaratan transfer haberinin detayları. Yönetimin günlerdir gündemine aldığı o yıldızı teknik direktör Okan Buruk'a sunacağı öne sürüldü. Sarı Kırmızılı kurmayların A milli takımında en önemli futbolcularından biri olan o isim için şimdiden nabız yokladığı belirtildi. Galatasaray bu hamleyi yapması halinde yeni sezona damga vuracak bir transferi gerçekleştirmiş olacak. Cimbom'un Portekiz Ligi takımlarından Benfica'da kadro dışı kalan Orkun Kökçü için devreye girdiği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların milli futbolcuyu yeni sezonda bir yıllığına kiralamayı hedeflediği öne sürüldü. 23 yaşındaki orta saha geçtiğimiz günlerde teknik direktör Roger Schmidt hakkında yapmış olduğu açıklamalar sonrası kadro dışı kalmıştı. Orkun'un da Portekiz ekibiyle ipleri koparmak üzere olduğu ve yeni takım arayışına başladığı haberleri basına yansımıştı. Bu durumu fırsat bilen Galatasaraylı idarecilerin kısa süre içinde Benfica'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı iddia edildi. Galatasaray'dan beklenmeyen hamle. Sarı Kırmızılılar yaz transfer sezonuna yönelik hazırlıklarını şimdiden sürdürürken dikkat çekici bir ismin gündemine aldı. Cimbom eski Fenerbahçe oyuncusu olan ve şu anda İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United'da forma giyen Altay Bayındır'ı transfer etmek için adımlar atmaya başladı. İşte detaylar. Galatasaray sezon sonu için transfer çalışmalarına başlarken kale mevkisine takviye yapma niyetinde. Sarı Kırmızılı ekip 25 yaşındaki genç kaleci Altay Bayındır için harekete geçti. Altay geçmişte Fenerbahçe forması giymiş ve şu anda Manchester United'da görev yapıyor. Galatasaray yönetimi sezon sonunda Altay için transfer görüşmelerini hızlandıracak ve Manchester United kulübüyle masaya oturacak. Altay Bayındır İngiliz ekibinin formasıyla tüm kulvarlarda sadece 5 maça çıktı ve bunlardan ikisinde kalesini gole kapattı. Kulübüyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2027'ye kadar devam eden Altay'ın piyasa değeri ise 10 milyon euro olarak belirtiliyor.